Merhaba, bugün size hastamız Pamuk gibi Scottish Fold ırkı kedilerden bahsetmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi Pamuk çok uslu ve yatıyor. Güzel güzel uyuyor ama aslında bu usluluk hali, Scottish Fold'larda gördüğümüz bu uyumlu, sevimlilik hali ne yazık ki biraz ağrı çeken bir ırk olmalarından. Genellikle biz bu kulakların minicik olmasını, bu yüzün basık ve düz olmasını çok seviyoruz. Bu brachiosefalik dediğimiz bir kafatası formu. Bulldog gibi köpeklerde de gördüğümüz bir form. Maalesef ki aslında çok da sağlıklı bir durum değil. Akciğerler ve kalbe yeterince oksijen taşımadığı için. Ama Scottish Fold'ların asıl sorunu bu değil. Kulaklarında bu gördüğümüz küçük kıkırdak eksikliği aslında bir hastalıktan kaynaklanıyor. Bu hastalık osteokondrodisplazi dediğimiz çok şiddetli bir kıkırdak hasarı ile ilerleyen bir hastalık. Zaman geçtikçe, kediler yaşı ilerledikçe şiddetli kemik deformitelerine sahip oluyorlar. Scottish Fold alan hastalar genellikle ağrı çektiklerini size evde göstermiyorlar. Bu ırk artık dünyanın birçok yerinde üretimi yasaklanmış ırklar listesinde ve kendi öz memleketi yani Scottish Fold'u ilk üreten ülkeler artık bu üretimi tamamen yapmayı kesmiş durumdalar. Eğer safkan bir Scottish Fold'dan bahsediyorsak genetik olarak osteokondrodisplaziyi mutlaka damarlarında taşıyor oluyorlar. Genetik yapıyı sahip olan hiçbir hastanın ağrı çekmemesi ya da size ağrı göstermediği için ağrısız olduğunu zannetmeniz söz konusu bile değil. Mutlaka bu tarz bir kediniz varsa veteriner hekiminize ağrı kontrolü için neler yapabileceğinizle ilgili mutlaka danışmalısınız. Pamuk bize ilk geldiğinde oldukça yamuk bir yürüyüş, dışkılamada bir problem, solunumla ilgili başka sıkıntılarla geldi. Çektiğimiz röntgenlerde çok şiddetli bir deformite gördük ki omurgasında bazı omurgalar birbirine birleşmişti. Biz buna blok vertebra diyoruz. İşte bu blok vertebrada osteokondrodisplazi görülen hastalarda görülen bir başka anomali. İlk doğduğunda bebekken ailesi Pamuk'u ailenin çok yamru yumru, yamuk çocuğu olduğunu düşünerek evlat edinmişler ve onu kurtarmışlar aslında. Ama maalesef bu ırk hala üretilmeye devam ediliyor. Eğer ki bir Scottish Fold'u başka bir ırkla çiftleştirseniz ve melez bir kediniz olsa, yani heterozigot bir genetik materyal taşıyor olsa bile yine de bu hastalığı taşımaya devam ediyor demek. Yani bu zaman içinde hastamız mutlaka ağrı çekiyor, mutlaka bu kıkırdak deformitesini yaşıyor anlamına geliyor. Peki ne yapabiliriz? Böyle ırk bir kedimiz varsa mutlaka hekimimize düzenli göstermeliyiz ve mutlaka ağrı çektiğini önce bir kabul etmeliyiz. Yani benim kedim ağrı çekmiyor diye bir şey yok. Ve mutlaka bu ağrı ile ilgili bir ağrı kontrolü yapmalıyız. Peki bu hastalığı tedavi edebilir miyiz? Maalesef hayır. Hastalığın tam bir tedavisi yok çünkü bu bir genetik anomali. Nasıl bazı omurga hasarları insanlarda kalıcıysa ve ömür boyu taşınıyorsa bu da aynı şekilde mevcut bir genetik anomali.
Bu ırkın üretimini azaltmak aslında dünya çapında yapılan bir politika. Genel olarak bu ırk yasaklı ırklar listesine bile girdi. Artık üretimi tamamen kaldırıldı. Ama bizim ülkemizde hala çok seviliyor. Hala pet shoplarda çocuklar görüp çok sevip istiyorlar. O yüzden bu bilgilendirici videoyu çekip size de hatırlatmak istedik. Eğer Pamuk gibi böyle tatlı Scottish Fold bir kediniz varsa bilin ki bu usluluğun altında ağrı çekmek var.